Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Emanet dizisinin muhteşem bölümlerinin muhteşem çekimlerinden, özel kamera arkası set görüntülerinden yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Oyuncularımızın yorgun hallerinden tutmuş en özel görüntülerini, setten paylaştıkları en komik ve en keyifli anlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.